Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk Minecraft, ya ne Minecraft'ı? İlk Roblox şeyimi çekeceğim. Roblox videomu. Ne oynasam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu oynayacağız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videoya bir like, sizden 3 veya istediğiniz kadar like atın arkadaşlar. Böyle Roblox 2 çektim. Roblox'un ikinci bölümü çektim falan gelebilir. Ne? Ne olur şu gittin? Abi ben anlamadım. Niye anlamadım mı gittin? Evet arkadaşlar, bir sorun vardı, atlattık arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Evet. Lan burada ben niye doğdum? Lan ben burada arkadaşlar, benim burada ne işim var? Ben niye buraya geldim? Abi sakın beni aşağı atma. Atacağız bu gittin. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Muhittin konuşuyor. Bombalama. Hayır. İnşallah kafam yerin dibine gir. Oh. Kafam kırıldı. Şu iksiri alayım da götümü sık. Ne diyor lan? Oh. Kardeşim siz ne biçim bir salıncak yapmışsınız? Böyle salıncak mı olur? Allah Allah. Adam öldü. Kalk lan. Kafam beni korudu. Şuna girince ben ne oluyor? Ne oluyor acaba? Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Öbürkü dünyaya gidiyorum. Aa. Arkadaşlar öldüm mü ben? Öldüm galiba. Öldüm ben. Ay. Like atmayı, abone atmayı ne olur unutmayın. Ne olur. Gözüm çıktı burada. Pardon pardon. Ne yapıyor bu ya? Lan oğlum mal mısın? Niye öyle takıyorsun? Böyle burada top var ya. Watch ha. Vallahi tekte yaptım arkadaşlar.
Bismillah. Ne kolum gitti. Kolum gitti arkadaşlar, kolum gitmişti. Acaba buradan atlarsam ölür müyüm? Uçuyorum. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Abi onun süresi var. Nasıl oğlum? Allah hayır. Metallerim bozulacak. Oh. Oh güzelmiş abi su. Lan bir sus. Arkadaşlar şu Roblox kafamdaki bilmeyen için beleş o beleş. Çok değişik oldu. Bunu niye de böyle yaptınız ki? Bombalama atlayış Allah. Bu ne biçim bombalama atlayış derken. Ya kardeşim insan şuraya bir zıplama şeyi koyar Allah aşkına ya. Adamın bacağında tutacağım. Arkadaşlar biz salı günü yokuz. Nereye gideceğimizi sorarsanız Çarşambaya gideceğiz. Çarşambadan da videoda bilmiyorum. Burak gelir mi onu da bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar daha oraya bilmediğim için vlog atamam. Çünkü daha yeni gittiğimiz bir yer. Abi benim yükseklik korkum var. Tamam o zaman bu... Hayır abi. Bombalama. Allah'ım inşallah birisi beni tutar. Oh. Az kalsın kafayı yarıyorduk. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Seni ben bir alayım. Adam uçuyor. Ben şu adamı bir alayım. Tuttum kardeşim. Kardeşim uçurayım mı? Adam uçuyordu arkadaşlar. Adam illa yere düşmek için sıfırlanmış. Ben burada da tek atarım. Bacağım kaydı. Oh, azıcık yatak ya, azıcık ye. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Oy anam kalbim, anam kalbim, dedem, anam. Oh.
Babaannem. İ, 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 o, o, i, i, o. Oy anam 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 anam. Ananı ananı. Allah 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 Allah. Oh. Ne yapıyor şimdi arkadaşlar? Burası bize ne yapıyor? Anladım. Ben daha gitmek istemiyorum. Abla kaç kilosun sen? Kadın kaç kilo arkadaşlar? Bu kadar kilo olmaz ya. Aa, benim Roblox karakterimin aynısından çalmış arkadaşlar. Bunun bedelini ödeyecek. Kimse benim aynı giydiğim tişörtten bir daha giyemez. Kalkarsa hiçbir yer. Dur bakayım. Oh. Oo, burada mis mis patlarsın kardeşim. <laughs> Hani arkadaşlar elma buldum. Oh. Bu elma neymiş? Bunların bir şey olmayınca bir şey olmuyor ki. Bakın. Zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Arkadaşlar bu bozulmamış. Bozulmamış arkadaşlar. Bozulmamış. Ne zaman yere düşeceğim ben? Ne zaman yere düşeceğim ben? Ne zaman yere düşeceğim? Bım bım bırı bırım, bım bırı bırım. Böyle PUBG'de atlarken deli oyuncular. Ananı. Allah! Ben bir türlü de düşemiyorum arkadaşlar. Niye abi o kadar basmışsın ki artık düşmek bizi almıyor. Lan bir türlü yere düşemedik biz. Lan bir türlü yere düşemedik biz. Arkadaşlar, bunun tek bir çaresi var. O da sıfırdan. Aa. Aa.
Var mı lan karşıma çıkacak bu pehlivan? Ah yes. Abi benim kolum koptu. Aa, oh. Çok eğlenceli değil mi? Azıcık kendimi büyütsem mi? Arkadaşlar azıcık kendimi büyütüyorum. Yuhu. Arkadaşlar bu kadar yetti. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Alamadık Leyla. Evet arkadaşlar. Junior süper kahraman. Oh. Yani süper kahraman Roblox'un kahramanlarından. Lan sadece buranın Roblox kahramanı benim. Başka kimse buranın Roblox kahramanı olamaz. Şimdi ağzına sıçtım senin oğlum. Arkadaşlar benim şeyimi çalmışlar. Şimdi sana Osmanlı Devleti'ni göstereceğim. Hayır hey. Oh, iyi çarpıldık. Sana bir daha demedim mi lan benim skinimi çalmak yok mu diye. Kalkmıyor bu. Kalkmıyor. Arkadaşlar bu kalkmıyor. Vallahi elimden geleni yaptım. Bu kalkmıyor. Lan bırak beni. Arkadaşlar beni kaçırıyorlar. Yardım et. Oh. Oh. Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim bırak. Hayır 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 hayır. Sakın düşündüğüm şeyi yapma ne olur.
Hayır, düşündüğüm şey. Hayır, düşündüğüm şey olmaz. Allah. Oh, bayıldık la. Şimdi ben sana öyle şeyler yapacağım. Allah, arkadaşlar vurmaya çalış. Oy, oy. Şimdi ağzını sıçtım seni. Brr brr hayır, hayır, hayır. Buradan atlıyorum. Lila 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 lila. Hadi arkadaşlar, burası bozuktu. Değilmiş. Oh. Ananı yoruyor. Bay bay arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar olsun. 14 dakikadır videodayız. Hadi bay bay. Napolyon.